Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bilmem ne bilmem ne bilmem ne topları oyununu oynuyoruz. Top fırlatma simulator. Soru işareti. <laughs> Bu videoyun <laughs> kes bu videoyu başlatmadan önce kesinlikle Dardanel'in eski reklamlarını söyleyerek bağırmadım arkadaşlar. Buna yemin edemem. <laughs> Gerçekten. Acaba yaptım mı öyle bir şey? Ey daha ne kadar uzatacağım? Oyun bile başladı. Ne? Aa, topu sürüyoruz. Top. Aa, aa. Düşme. Düşersen evini bulurum. Şaka şaka. İşim gücüm yok. Ama bu yaks haksızlık. Yaksızlık. Abicim sen nasıl bir topsun? Ağzını gözünü bir, bir yerlerini seveyim. Nasıl topsun sen? Bu sefer de geriye gidiyor. Aa. Allah başınıza böyle bir top vermesin arkadaşlar. Götürmemiz gereken yere götüremiyoruz aşağıya. Artık level birde iki dakikadır duruyorum ya. Hep senin yüzünden top. Artık geçer misin şuraya? Level biri hiç sevmedim arkadaşlar. Nefret ediyorum. Evet, oyuna devam ediyoruz arkadaşlar. Sonunda İlk dakikadan topu uçuracağım diye topu sular altına attım. Aa, itebiliyormuşuz. Çok iyi. Gene soktum.
Yok, ben reklam almıyorum. Teşekkür ederim. Reklamını kendine saklayacağını itemiyorum. Top bozuldu arkadaşlar. Ha, bozulmamış. Son kullanma tarihi de geçmiş. Bu aralık şaka mıydı? Pardon da. Ne? Oyun oynarken ne yapmamızı bekliyorsunuz siz? Oyun mu oynuyoruz? Survival yarışmasına mı katılıyoruz biz? Ne yapıyoruz? <laughs> Az daha fırlatsaydım gemiye ulaşıyordu. Geminin de tam yanına düştü. Ya gemiye ulaştı ama ben sayıyorum. Bana ne, bana ne, yeniden başla. Neyse. Reklamdan sonra devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Baştan başladık yapmaya. Tamam. Ama ama bu haksızlık.
Don't matter. Hold on.
Top durmuyor arkadaşlar.
Ooh, ooh. Oh, hold on, hold on. Ooh, ooh.
Top.
Oh, shoot. Do you see that? Oh my gosh, that's crazy. That's crazy. Let's
Reklamı geç. Yorum. Başka ne yapsaydım Feriha? Reklamı geçmeyip de reklam reklamın önünde dans mı etseydim yani ne? Ne ima etmeye çalışıyorsun ne? Ama giriyor da. Bu haksızlık. Bu sefer nasıl ya? Nasıl ya? What? Come on please. Oynamıyorum. İstifa ediyorum. Ulaştırdım bana. Ama yani ulaştırdım. Yaptım. Yaptım. Bana ne? İstifa ediyorum. Doktor bey, işimden istifa etmek kaç dolar? Neyse arkadaşlar. Videomuzun burada sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye bye.